Ne bana ne? Yarın akşam yüzüğü taksınlar, bitsin anca öyle gireceğim eve. Cennet mahallesi gibi sürekli kavga çıkıyor ya.
Yeniliyorsun değil mi Kardo?
Yok lan, ben kafa göz dalmak istiyorum. Ama babamın kütük İzmir, zihniyet Amsterdam.
Kaba kuvvet yok hesabı.
O da uyuz oluyor Rıza'ya ama bırakmıyor ki döveyim. Uy, çok fena bir his ya. Özlenen sevgili gibi insanın içinde kalıyor. <laughs> Sabaha kadar rüyamda Rıza'nın ağzını burnunu kırıyorum.
<laughs> Oğlum manyaksın sen ya. <laughs>
Ya zaten yine belki iptal olur değil mi karşım?
Yo, Rıza sözünün eri, karakterli çocuktur. Evlenmeye karar verdiyse gelir, yüzüğü takar, evlenir.
Aha, o yüzden şu an üçüzlerinizde çok mutlusunuz değil mi?
Ne alakası var ya? En son ben kazık attım çocuğa. Onun bir hatası yok. O Deniz'le gönül eğlendirir, bir noktada bırakırdı.
Abi bu yenge tabir ettiğimiz şahıs ne diyor abi?
Ablamla ilgili mevzu değil bu. Erkeği çok sıkmamak lazım, boğmamak lazım diyorum.
Ben erkek değil miyim? Neyim? Koala mıyım ben? Beni de sıkma boğma.
E ne sıkacağım ya? Keyfine bak tatlım. E darılma ama sende koca kumaşı yok zaten.
Nasıl yani?
Ya negatif anlamda değil. Yani Rıza gibi tipler daha iyi koca olur, daha güvenilir ev erkeği olur diyorum.
Bizimkilerde bugün anlamadığım pozitiflik var. Sürekli herkes iyi, her şey güzel.
Ay gerçekten mi?
Hadi hayırlısı.
Ay hadi inşallah. Dur bakalım.
Hiç korkmuyor musun?
Vallahi ailelerin ne yapacağı belli olmaz ama böyle içimde iyi bir his var.
Ondan değil. Rıza ile aranızda kaç yaş var? Üç, dört?
Ee?
Çok az. Erkekler farklı yavrum. Bak herkes Fransa Cumhurbaşkanı kırk iki yaşında kart kadından kendine sevgili yaptı diyor. Kimse adamın kendi altmış yaşında oha lan çüş demiyor. Sen on beş sene sonrasını düşündün mü?
Ne olacak on beş sene sonra?
Sen elli olacaksın, Rıza elli üç. Yani sen muşmula, o hala kütür erik.
Nurhayat neyin peşindesin?
Sadece gerçeğin. Yok, başlık koyma tatlım, eve bırak beni.
Wops. Çok erken.
E, yarın da görüşeceğiz zaten. Kız istemeye ben de geleceğim.
Aa, wow. Sen kime talipsin ya? <laughs>
Sana değil. Sen evlenilecek değil, eğlenilecek erkeksin canım.
Ah, sert. Hayırdır Nurhayat?
Niye?
Bu aralar efsane asabi moddasın.
Asabi. Muhallebi kıvamındayım ben be. Yarın akşam arkadaşlarımıza destek için ve iki aile arasında katalizör olmak için geleceğim buraya. Ne kadar tatlıyım bak.
Yok yok bir derdim var bence de ne olduğunu anlayamadım. Sana mı test yaptırsak acaba ya? Senin de Bünyamin gibi fındık fıstığa alerjin var acaba? <laughs> Ondan mı agresifsin böyle? <laughs>
Abimin alerjisini şaka konusu yapma. Çocukluğundan beri yer fıstığı yasak ona. Yediği anda boğaz tıkanıyor, boğuluyor zavallı.
Yani çatıyı plana eklemeden izin alırsınız, sonra yüksek tavanlı bir çatı yapıp ayrı daire olarak okutursunuz Şehmuz babacığım.
Tahmin ediyordum ama sen söyleyince emin oldum ciğerim. Görüyor musun inşaatçı kızı nasıl biliyor?
Maşallah! Ay pırlanta bu, pırlanta.
İşte tam sizin aileye uygun gelinmişim ama kaçırdınız beni, görüyor musun?
Ah, ah! Mazi kalbimizde bir yara Nurhayat.
Beni öğle yemeğine çıkarmaya geldim, kapıda karşılaştık. Bir şey sordular, iki dakika kahve içip sohbet ettik. Ne deleniyorsun?
Wow. Koca başlarla Cihangir'de kahve keyfi. Neyin samimiyeti bu yine ya?
Ben sosyal bir insanım. Ünlü bir aile kızıyım. Cemiyet hayatında belli bir yerim var. Tanı beni Emir. Ben Deniz gibi yabani olamam. Nevrotik bir oyuncu değilim. Ben Nurhayat Karakaş'ım. Ben saksı değilim.
Ah, her şey okey de Şehmuz babacım ne ayak?
O ayak alışkanlığı. Ay ağız alışkanlığı.
Eski alışkanlıklar full depreşiyor bu ara galiba ya.
Öf. Surat sallandıracaksan hiç yemekte vakit kaybetmeyeyim. Gideyim geceye hazırlanayım.
Kaç saat sürecek ki hazırlığın?
Söz kesme saat sekizde. E, cilt bakımı, topuz, makyaj, kıyafet, takı anca.
Doğru, akşam senin albüm tanıtımın var. Nurhayat, sözlenen Deniz. Bu halinde gel, ne oluyor ki?
Ay süslenip güzelliğimle denizi ezeceğim diye korkma. Pijamalı halimle de ezerim ben onu. Beyaz şişman gösterir, kir tutar. Bence kot giy.
Söz gecemde kot mu giyeyim Nurhayat?
Ay neyse ne ol. Bohem sen bohemsin kızım. Hayır, beyaz elbise giyince peri padişahının kızı mı olacaksın? otuz beş yaşında kadın, mal belli.
Bir şey soracağım sana. Niye böyle negatif negatif sürekli benim moralim bozuluyor?
Aa, aa, hay Allah ya.
Özellikle bilerek yaptım.
Hayır ya, ben dedim sana kir tutar diye. Ay şarkısı bile var, beyaz giyme kirlenir. <laughs> Gerçi ben de akşam beyaz giyeceğim, tesadüf.
Nurhayat, bitti o iş. Bırak artık.
Bence de bırakayım ya. Temizleme gitmesi lazım bunun. <laughs> Neyse ben kaçıyorum, akşam görüşürüz. Nazar çıktı demek.
Hey, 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 hey. Ah, bir şey soracağım. Kızım senin aklın hala Rıza'da mı ya?
Ne rızası be? Bana ne rızadan soluk?
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.